Merhaba ve bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün Kur'an ve İslam düşüncesinde çok temel bir kavramı konuşacağız, fasık. Belki sık duyuyoruz ama tam olarak ne anlama geldiğini, ne kadar geniş bir alanı kapsadığını belki de ıskalıyoruz.
Evet, kesinlikle öyle.
Bu konuda bize ışık tutacak harika bir kaynak var elimizde. Doktor Mehmet Sürmeli hocamızın Fasık Kavramı ve Fasıkların Getirdiği Haberlerin Değeri başlıklı gerçekten çok titiz ve kapsamlı makalesi.
Hocamızın emeğine sağlık, gerçekten çok değerli bir çalışma.
Amacımız da bu makale üzerinden gitmek, fasık kavramının Kur'an'daki yerini, o ince anlam katmanlarını ve tabii hayatımızdaki karşılıklarını biraz daha yakından anlamak.
Çok yerinde bir konu seçimi çünkü fasıklık dediğimiz şey hani sadece böyle soyut, teorik bir mesele değil. Doğrudan inancımızı, ahlakımızı, hatta işte toplumsal ilişkilerimizi etkileyen bir tarafı var.
Kesinlikle. O zaman makaleden başlayalım hemen. Hocamız diyor ki fısk Kur'an'ın odak kavramlarından biri. Hatta tam 68 farklı kavramla ilişkiliymiş. Şirk, küfür, nifak, günah, zulüm, inanılmaz bir ağ yani.
Evet. Bu bile tek başına ne kadar merkezi olduğunu gösteriyor aslında. Kelimenin kökenine baktığımızda ilginç bir anlamı var. Hani bir şeyin kabuğunu yırtıp dışarı çıkması gibi. Mesela hurma için kullanılırmış kabuğundan çıkınca.
Aa, ilginçmiş.
Terim anlamına gelince, yani şeriattaki kullanımına, en temel manası belirli bir sınırı aşmak. Başka bir deyişle itaatten çıkmak. Allah'ın emrinden ya da dinin genel çerçevesinden o sınırlardan dışarı taşmak.
Anladım. Yani bir tür yoldan çıkma, çizgiyi aşma durumu. Peki bu her zaman küfür, yani inançsızlık anlamına mı geliyor? Kafir olmakla fasık olmak aynı şey mi?
İşte bu çok çok kritik bir ayrım. Doktor Sürmeli hocamız da makalesinde burayı çok net bir şekilde açıyor. Şöyle bir kural var. Her küfür, yani inkar, aynı zamanda bir fısktır. Çünkü Allah'a itaatsizliğin en ileri boyutu bu.
Hı hı.
Ama her fısk küfür değildir. Bu çok önemli. Yani bir kişi, diyelim bir Müslüman, bir günah işleyerek Allah'ın bir sınırını aşabilir, fasık olabilir. Ama bu durum onu otomatik olarak kafir yapmaz.
Tamam.
Fıskı böyle bir yelpaze gibi düşünmek lazım belki. En uçta şirk ve küfür var, en ağır fısk türleri. Diğer uçta ise daha küçük diyebileceğimiz günahlar var. Özetle her kafir zaten tanım gereği fasıktır ama her fasık, özellikle de Müslüman bir fasık, kafir değildir.
Bu ayrım gerçekten çok önemliymiş. Peki Kur'an'da bu kavram ne sıklıkla geçiyor, hangi bağlamlarda kullanılıyor? Hocamızın makalesinde iblis örneği vardı sanırım, o dikkat çekiciydi.
Kesinlikle. Kur'an'da fısk ve türevleri tam 54 yerde geçiyor. Özellikle de fasık formu, yani ismi fail hali sıkça kullanılıyor.
Kur'an kimleri fasık olarak niteliyor diye baktığımızda açıkça küfrü seçen kafirleri, kendilerine kitap verilmiş ama hakikati saptıran ehli kitabı, bir de ikiyüzlü davranan münafıkları görüyoruz.
Hı hı.
Kavramın o terimsel anlamını, yani itaatten çıkma anlamını en net gördüğümüz yerlerden biri de dediğiniz gibi Kehf suresi 50. ayet. İblisin Hazreti Adem'e secde emrine uymaması anlatılırken fefesaka an emri rabbihi deniyor. Yani Rabbinin emrinden dışarı çıktı. Tam olarak bu işte itaatsizlik ve çizgiyi aşmak.
Peki Secde suresindeki ayet, hani mümin fasık gibi olur mu, onlar eşit olmazlar diyor ya, orada sanki müminle fasık tam karşı karşıya konuluyor.
Evet, Secde 18. ayet tam olarak öyle. Efemen kâne mu'minen kemen kâne fasiken la yestevun. Yani iman edenle yoldan çıkan bir olur mu hiç? Olmazlar, eşit değiller. Bu ayetin iniş sebebi olarak bazen Velid bin Ukbe ile ilgili bir olay anlatılır.
Evet, o rivayeti biliyorum.
Ama Doktor Sürmeli hocamız önemli bir not düşüyor orada. Diyor ki bu sure Mekki bir sure. Yani o rivayette anlatılan olay Medine döneminde geçiyor. Dolayısıyla rivayet ayetin anlamını örneklendirebilir ama tek ve mutlak iniş sebebi olarak görmek doğru olmaz. Ayetin asıl mesajı daha genel, daha evrensel. İman edenle Allah'ın yolundan sapan bir değildir, bir tutulamaz.
Anladım. Doktor Sürmeli'nin vurguladığı bir diğer kilit nokta da şuydu. Fasıklık, hani mümin, kafir, münafık gibi temel bir itikadi sınıflandırma değil de daha çok bir nitelik, bir sıfat. Bunu biraz daha açabilir miyiz? Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu gerçekten çok önemli bir nüans, evet. Yani şöyle düşünelim, fasıklık kişinin temel kimliğini belirleyen bir etiket değil de, o kimliğe sahip bir insanın taşıyabileceği bir özellik, bir vasıf gibi. Mesela bir Müslüman bir günah işlediğinde fasık olabilir. Bu onun amelindeki, yani eylemlerindeki bir bozukluğu, bir yanlışı gösterir.
Tamam.
Ama mesela bir kafir veya münafık için fasıklık dediğimizde, bu hem onun imanındaki temel sapmayı, yani küfrü veya nifakı, hem de bu sapmanın doğal sonucu olarak ortaya çıkan kötü amelleri, davranışları kapsıyor. Daha geniş yani.
Hı hı.
Ve ehli sünnet alimlerinin genel kabulü şudur, bu da çok önemli. Bir Müslüman işlediği büyük günahı helal saymadıkça, bu günah değildir demedikçe, o günah onu dinden çıkarmaz, ebedi cehennemlik yapmaz.
Evet, bu temel bir ilke.
Sadece tek bir yerde Hucurat Suresi 6. ayette Yalan haber getiren bir Müslüman için fasık ifadesi geçiyor.
Oo, bu çok çarpıcı bir istatistik.
Evet, bu da kavramın Kur'an'daki kullanım ağırlığının nerede olduğunu bize gösteriyor aslında.
Kavramın tanımını, Kur'an'daki yerini anladık sanırım. Peki bu kavramın İslam hukuku yani fıkıh geleneğinde ya da diğer ilimlerde, mesela hadis ilminde ne gibi yansımaları olmuş? Madem bir nitelik dedik, bunun pratik sonuçları olmalı değil mi?
Elbette, olmaz mı? Fıkıh kitaplarına baktığımızda görüyoruz ki fısk, kişinin bazı konulardaki ehliyetini, yani bir işi yapmaya yetkin olup olmadığını, ne kadar güvenilir olduğunu etkileyen önemli bir eksiklik olarak kabul edilmiş. Özellikle kamu görevi gibi ya da hukuki işlemler gibi durumlarda.
Mesela.
Mesela imamet, yani cemaate namaz kıldırma görevi veya devlet başkanlığı, hakimlik, şahitlik, bu gibi görevlerde aranan temel şartlardan biri kişinin adil olmasıdır. İşte fıkıhta adalet kavramı genellikle fıskın zıttı olarak tanımlanıyor. Adil kişi kimdir? Büyük günahlardan kaçınan, küçük günahlarda da ısrar etmeyen kişidir. Yani fasık olmayandır.
Anladım. Peki diyelim ki fasık birinin şahitliği mahkemede geçerli sayılıyor mu?
İşte genel kural bunun geçerli olmadığı yönünde. Şahitlikte adalet, yani şahitlerin fasık olmaması şartı çok önemlidir. Hem Hucurat suresindeki o meşhur 6. ayet var ya, ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse onu araştırın.
Evet.
Hem de Talak suresi 2. ayette içinizden adalet sahibi iki kişiyi şahit tutun deniliyor. Bunlar temel deliller. Hatta Osmanlı'nın son dönemindeki mecellede bile pratik bir tanım var. Adil, iyilikleri kötülüklerinden fazla olan kimsedir diyor.
İlginç bir ölçüt.
Yani mesela yalancılığıyla bilinen, toplum içinde saygınlığa aykırı davranışları, hani mürüvvet denir ya, mesela maskaralık gibi şeyleri alışkanlık haline getiren birinin şahitliği genellikle kabul görmüyor. Bu yüzden fıkıhta tezkiye diye bir mekanizma var. Yani şahitlerin güvenilir olup olmadığını araştırmak gerekiyor. Benzer şekilde hakimlerin de adil olması beklenir. Fasık birinin hakim olarak atanması veya görevdeyken fıska düşmesi durumu fıkıhta hep tartışılmış.
Peki hadis ilminde nasıl bir etkisi var fıskın? Sonuçta hadisleri bize aktaran ravilerin, o kişilerin güvenilirliği her şeyden önemli.
Aynen öyle. Hadis ilminde de durum çok benzer. Fısk, bir ravinin, yani hadis aktaran kişinin güvenirliğini zedeleyen, onun aktardığı hadislerin kabul edilmemesine yol açabilen ciddi kusurlardan, yani cerh sebeplerinden biri sayılıyor. Tanımı fıkıhtakine çok yakın. Büyük günah işlemek veya küçük günahlarda ısrar etmek.
Peki ya inançsal olarak bir sapma varsa?
Eğer fısık itikadi boyuttaysa, yani ravi ehli sünnet çizgisinin dışında bidat ehli dediğimiz bir görüşe sahipse, ona müptedi deniyor ve onun rivayetlerinin kabul edilip edilmeyeceği daha da hassas bir konu haline geliyor. Temel dayanak yine aynı. Hucurat 6. ayet. Fasıkın getirdiği habere, rivayete hemen inanılmaz, araştırılır.
Ama kimse de masum değil sonuçta. Nasıl bir denge kurulmuş?
Çok doğru. İşte büyük hadis alimleri, mesela Said bin Müseyyep, İmam Şafii gibi isimler, peygamberler dışında kimsenin hatasız olmadığını biliyorlar. Bu yüzden daha pratik bir yaklaşım geliştirmişler. Genel haline bakıldığında dindar olan, iyilikleri kötülüklerinden, itaati isyanından fazla olan ravinin adil kabul edilebileceğini söylemişler.
Mantıklı.
Ama şurada net bir çizgi var. Günahını açıkça işleyen, bundan çekinmeyen, hatta yalan söylemeyi meşru gören, mesela kendi mezhebini, grubunu desteklemek için hadis uydurmayı caiz görenler olmuş tarihte. Böyle bir ravinin rivayeti kesinlikle kabul edilmiyor.
Anladım. Bu hukuki ve ilmi çerçeve de önemliydi. Şimdi isterseniz Doktor Sürmeli hocamızın makalesinde Kur'an ayetlerinden yola çıkarak sıraladığı o somut örneklere geçelim. Yani kişiyi inanç veya davranış olarak fıska düşüren sebepler neler? Hocamız 18 madde sıralamış, belki hepsine tek tek giremeyiz ama ana başlıklar altında farklı fısk türlerini görebileceğimiz şekilde birkaç tanesini ele alabilir miyiz? Bu kavramın o genişliğini daha iyi anlamamızı sağlar sanki.
Elbette, harika olur. Zaten Doktor Sürmeli'nin bu derlemesi fıskın ne kadar farklı boyutlarda karşımıza çıkabileceğini çok güzel gösteriyor. Bunları birkaç ana grupta toplamak mümkün aslında. Mesela birinci grup, temel inanç ve itaat sorunları. Bu, fıskın en ağır, en temel boyutu diyebiliriz.
Nedir bunlar?
Mesela Allah'ı ve Resulünü inkar etmek. Tevbe suresi 84. ayette münafıklar özelinde geçiyor bu. Fıskın zirvesi bu aslında. Doktor Sürmeli burada önemli bir yorum ekliyor. Sünneti, yani peygamberimizin uygulamasını kurumsal olarak inkar etmek de aslında peygamberliği işlevsiz kılmaya çalıştığı için bu kapsama girebilir diyor.
Önemli bir detay.
Sonra tabii ki şirk koşmak. En'am suresi 48-49'da Allah'ın ayetlerini yalanlamak olarak geçiyor, Mekkeli müşriklerin durumu tam da bu. Ya da vahyi bile bile inkar etmek. Bakara 99'da Yahudilerin Hz. Muhammed'in peygamber olduğunu içten içe bildikleri halde onu inkar etmeleri fasıklık olarak tanımlanıyor.
Evet.
Yine Allah'ın emrine doğrudan itaatsizlik etmek, Kehf suresindeki o iblis örneği, itaatten bilinçli olarak çıkışın adeta bir tanımı gibi.
Bir de Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek var. Maide 47'de Hristiyanlar bağlamında geçiyor ama Doktor Sürmeli'nin aktardığı sahabe yorumları, mesela Hazreti Huzeyfe, İbn Abbas bunun hükmünün genel olduğunu, yani Müslümanları da bağladığını gösteriyor. Hatta daha ileri bir yorum olarak Allah'ın hükümlerini tam olarak uygulayabilmek için gerekli ortamı, yani Darül İslam'ın kurmanın da bir gereklilik olduğu sonucuna varanlar olmuş.
Anlaşıldı. Yani işin temelinde hep Allah ile kurulan o bağdaki bir sorun, bir kopukluk, bir isyan hali var. Peki başka hangi alanlarda karşımıza çıkıyor fısk?
İkinci bir grup olarak belki ahitleri bozma ve güveni sarsma başlığını kullanabiliriz.
Mesela?
Ahitlerden dönmek. Özellikle Araf 172 ve Ali İmran 81-82 bağlamında düşünürsek, hani ruhlar aleminde Allah'a verdiğimiz bir söz var ya, sen bizim Rabbimizsin diye.
Evet, elestü bir Rabbiküm.
Aynen. İşte o temel sözden ve peygamberlere iman edip onlara yardımcı olma ahdinden dönmek çok büyük bir fısk. Ehli kitabın Hazreti Muhammed'i tanıdıkları halde inkar etmeleri de bu çerçevede değerlendiriliyor makalede. Bir diğeri de tabii ki nifak, yani münafıklık. Tevbe 67'de özellikleri sayılıyor. İkiyüzlülük, yani kalpte iman yokken dışarıdan Müslüman görünmek. Bu da hem Allah'ı unutmaktan kaynaklanıyor hem de toplumsal güveni dinamitliyor. Kötülüğü emretmek, iyiliği engellemek gibi davranışlar da bunun sonucu. Bu da ciddi bir fasıklık türü.
Peki ya sosyal ilişkiler, ahlaki davranışlar, fısk buralara nasıl yansıyor?
Üçüncü bir grup olarak da kibir, zulüm ve sosyal bozgunculuk diyebiliriz belki.
Oo, bunlar da çok önemli başlıklar.
Kesinlikle. Mesela kibir, istikbar, hakka karşı büyüklenmek. Bakara 87'de Yahudilerin bazı peygamberleri öldürmesi, bazılarını yalanlaması anlatılırken bu kibir vurgulanıyor. Ahkaf 20'de yine genel bir uyarı var. Ve tabii ki en bilinen örnek, Firavun.
Evet.
Neml 12, Kasas 38 gibi ayetlerde onun kibri, hatta ilahlık iddiası anlatılıyor. Doktor Sürmeli burada çok güzel bir noktaya değiniyor. Firavunluk sadece tarihteki bir şahıs değil, bir niteliktir diyor. Yani vahye karşı çıkan, kendi ideolojisini dayatan her türlü yapı veya kişi aslında bir tür firavunlaşma içindedir ve bu da fısktır.
Çok güçlü bir yorum.
Sonra zalim yöneticilere körü körüne itaat etmek. Zuhruf suresi 54. ayette Firavun'a uyan kavmin durumu anlatılıyor. Firavun onları küçümsüyor, hafife alıyor, istehaffe, onlar da ona itaat ediyorlar. İşte bu körü körüne, bilinçsizce zalime itaat etmek de kişiyi fasık yapıyor. Çünkü İslam'da itaat mutlak değil, Allah'a ve Resulüne aykırı olmayan konulardadır.
Hı hı.
Bir başka çok ağır fısk türü, namusa iftira, kazf.
Nur suresi 4. ve 23. ayetler çok açık. Namuslu, iffetli kadınlara ve tabi erkeklere de zina iftirası atmak ve bunu ispatlayacak 4 şahit getirememek. Ayet bu kişileri açıkça fasık olarak damgalıyor. Ve bunun hukuki sonuçları var. 80 değnek ceza ve bir daha şahitliklerinin kabul edilmemesi.
Çok net ifadeler gerçekten.
Son olarak bu grupta makalenin başlığında da özel olarak vurgulanan konu var. Yalan haber getirmek ve yaymak. İşte o meşhur Hucurat 6. ayet yine karşımızda. Özellikle toplumu karıştıracak, insanlar arasına fitne sokacak yalan haberleri yaymak. Bu çok ciddi bir fasıklık. Ayetin iniş sebebi olarak anlatılan Velid bin Ukbe olayında, onun getirdiği yalan haber yüzünden neredeyse bir savaş çıkacakken Allahü Teala Müslümanları uyarıyor ve Velid'i fasık olarak niteliyor.
Evet.
Doktor Sürmeli burada günümüze de çok önemli bir kapı aralıyor. Diyor ki, bu ayet bize şunu emrediyor. Fasıkların yani güvenilmez kaynakların getirdiği haberleri mutlaka araştırın. Günümüzde küresel haber ajanslarının durumu ortada. Müslümanların kendi doğru haber kaynaklarını oluşturması, medyanın manipülasyonlarına, ideolojik yönlendirmelerine karşı son derece uyanık olması hayati bir önem taşıyor. Bu ayetin hükmü hala capcanlı ve belki de her zamankinden daha fazla uygulanması gerekiyor.
Gerçekten çok çarpıcı ve çok güncel konular bunlar. Hocamızın analizi harika. Son olarak belki daha böyle bireysel hayatımızla ya da ibadetlerle ilgili gibi görünen ama yine de fısk kapsamına giren örnekler var mı makalede?
Evet, var tabii. Dördüncü bir grup olarak da belki dini sorumlulukları ve mali ilişkileri ihmal etme diyebiliriz.
İlginç. Neler var mesela?
Mesela dünyevileşme ve kalp katılığı. Hadid suresi 16. ayet çok etkileyicidir. İman edenlerin Allah'ı anma ve ondan inen Kur'an sebebiyle kalplerinin ürpermesi zamanı daha gelmedi mi? Ayet, imanın getirdiği o manevi duyarlılığı, huşuyu kaybetme tehlikesine işaret ediyor. Allah'ı anmaktan uzaklaşmak, kalbin katılaşması, dünyaya aşırı derecede bağlanmak, bunlar da kişiyi fıska, yani Allah'ın yolundan sapmaya yaklaştırabilen durumlar. Sonra putlara kurban kesmek veya keserken Allah'ın adını anmamak. En'am 121 ve Maide 3 ayetler, Allah'tan başkası adına, putlar adına kesilen hayvanların etinin haram olması ve bu fiilin fısk olarak nitelenmesi veya kesilirken kasten besmelenin terk edilmesi. Doktor Sürmeli burada güncel bir uyarı da yapıyor. Bugün de diyor bazı siyasi liderler adına veya türbelerdeki yatırlar adına kurban kesmek aynı şekilde şirktir ve fısktır.
Çok önemli bir hatırlatma.
Hacdaki yasakları çiğnemek de bir fısk sebebi, Bakara 197. Hac gibi çok mübarek bir ibadet esnasında cinsel içerikli konuşma veya davranışlar, rafes, her türlü günah, fusuk ve kavga etmek, cidal. Bunlar hac ibadetinin ruhuna aykırı olduğu için fısk sayılıyor.
Evet.
Belki de en şaşırtıcı gelebilecek örneklerden biri borçları kayda almama. Bakara suresinin en uzun ayeti olan 282. ayet, müdayene yani borçlanma ayeti. Ayet uzun uzun borç alıp verirken yazmayı, şahit tutmayı anlatıyor ve sonunda diyor ki, eğer bu emirlere uymazsanız, işte bu sizin için bir fısktır. Fe innehu fusukun bikum. Yani suçtur, günahtır, yoldan sapmadır. Bu da mali ilişkilerdeki dürüstlüğün, şeffaflığın İslam'da ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
İnanılmaz, borçları yazmamak bile fısk kapsamına giriyor demek.
Evet, ayetin ifadesi bu yönde. Son bir örnek daha vereyim. Lakap takmak. Hucurat Suresi 11. ayet. Birbirinizle alay etmeyin, birbirinizi ayıplamayın, birbirinize kötü lakaplar takmayın diyor. Sonra da ekliyor, İmandan sonra fasıklıkla anılmak ne kötüdür. Yani bir Müslümana kötü bir lakap takmak veya onunla alay etmek, onu fasıklıkla anılmaya sebep olabilecek kadar kötü bir davranış.
Gerçekten de Doktor Mehmet Sürmeli hocamızın bu makalesi, fısıklık kavramının ne kadar geniş bir yelpazeyi kapsadığını gözler önüne serdi. Sadece o büyük inanç sapmaları değil, gündelik hayattaki ahlaki duruşumuz, insanlarla ilişkilerimiz, ticaretimiz, hatta dilimizi nasıl kullandığımız, hepsiyle yakından ilgili bir kavram. İnançtan amele, bireyden topluma uzanan çok katmanlı bir yapı. Hocamızın bu derinlemesine analizi için tekrar teşekkür etmek lazım.
Kesinlikle. Çok ufuk açıcı bir çalışma. Bu analizden çıkarılacak belki de en temel ders şu, Allah'ın bizim için çizdiği sınırları iyi bilmek ve bu sınırlara saygı gösterme gayreti içinde olmak. Fısklıktan korunmanın yolu da Doktor Sürmeli'nin makalesinin sonunda hatırlatma başlığı altında çok güzel özetlediği gibi öncelikle sahih bilgi kaynaklarına sımsıkı sarılmaktan geçiyor. Yani vahye, Kur'an'a ve sünnete, sonra selim akla ve sağlam duyulara. Zihnimizi hurafelerle, asılsız bilgilerle, ideolojilerle doldurup vahyi hayatımızın dışına ittiğimizde, işte o zaman kaçınılmaz olarak bu sınırlardan uzaklaşma ve farkında olmadan fıska düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyoruz.
Doğru.
Çözüm, sağlam bir imana sahip olmak ve bu imanı hayata geçirme çabasında olmak. Yani Hazreti Peygamber'in bize gösterdiği o güzel örnekliliğe uymak.
Çok güzel özetlediniz. Peki, o zaman tüm bu öğrendiklerimiz ışığında dinleyicilerimize son bir düşünce sorusuyla veda edelim mi?
İçinde yaşadığımız bu çağda bu kadar bilgi kirliliği, sosyal medya baskısı, bitmek bilmeyen dünyevi koşturmaca arasında acaba farkında olmadan hangi ince, hangi gizli faslılık tuzaklarına düşüyor olabiliriz? Allah'ın çizdiği sınırlara karşı hassasiyetimizi ne kadar koruyabiliyoruz? Belki Doktor Sürmeli'nin bu değerli çalışması ışığında kendi hayatımızı şöyle bir gözden geçirmek hepimiz için çok önemli bir adım olacaktır.
Kesinlikle.
Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.